3 boyutlu uzayda arkadaşlar bir doğru denklemi nasıl yazılır? Buna bakalım. Bir doğru denklemi yazabilmek için arkadaşlar öncelikle doğrunun doğrultman vektörünü biliyor olmanız lazım. Yani bunu burada U olarak verelim. Ve doğrunun üzerindeki noktalardan da bir tanesini biliyor olmamız lazım ki doğrunun denklemini yazabilelim. Bu da P noktamız olsun. Yani biz de bir doğru denklemi yazmanız gerektiğinde bunun doğrultman vektörünü ve doğru üzerindeki herhangi bir noktayı bilmeniz gerekir. Denklem de işte bu şekilde yazılır arkadaşlar. Peki bu denklem nasıl elde edilmiş? Buna bakalım. Doğrultman vektörünü biliyoruz ve doğru üzerinde bir P noktasını bildiğimizi düşünelim. Bu P noktası dışında doğru üzerinde sonsuz tane daha nokta vardır. O halde T noktası değişken bir nokta ve bu doğru üzerinde her noktayı temsil eden bir noktamız olsun. O halde PT vektörü her zaman tanımlanabilir ve bu PT vektörü her zaman bu bizim doğrumuzun U vektörüne paralel bir vektördür arkadaşlar. Yani katsayıları orantılı olması gerekir. O halde PT vektörüne bakacak olursak T'den P'yi çıkartacağımıza göre x eksi x1 virgül y eksi y1 virgül z eksi z1 arkadaşlar bizim PT vektörümüzdür. Aynı şekilde U vektörümüzü de biliyorduk. A, B, C vektörü. Şimdi bu iki vektör birbirlerine paralelse katsayılarının orantılı olması gerekir. Yani x eksi x1 bölü A, y eksi y1 bölü B, z eksi z1 bölü C de ne olması lazım? Birbirine eşit olması gerekir. İşte bu bulduğumuz denklem 3 boyutlu uzayda doğrultuman vektörü A, B, C olan ve x1, x2, x1, y1 ve z1 noktalarından geçen doğrunun denklemidir arkadaşlar. Örneğimize bakacak olursak A, B ve B noktalarından geçen doğrunun denklemi sorulmuş. A ve B noktalarından geçtiğine göre şöyle düşünecek olursak bakın A noktası burada, B noktası da burada. Demek ki ben AB vektörünü hesaplarsak doğrultman vektörünü bulmuş olurum. A noktasını veya B noktasını kullanarak da bu doğrunun denklemi rahatlıkla yazabiliriz. O halde hemen AB vektörümüze bakalım. Bu bizim doğrultman vektörümüz olacak. B'den A'yı çıkartacağız. Eksi 1'den 4 çıkartırsak eksi 5. 3'ten 2 çıkardım 1. 0'dan eksi eksi 2, 2. O halde eksi 5, 1, 2 bu doğrumuzun doğrultman vektörüdür.
Doğrunun doğrultma vektörü eksi 5, 1, 2 dedik ama buna paralel olan başka vektörler de doğrumuzun doğrultma vektörü olabilir. Mesela bunu eksi 2, eksi 1 ile çarparak da başka bir doğrultma vektörü elde edilebilir. Yani buna paralel olması yeterli. Nokta olarak da A noktasını alalım ve doğrumuzun denklemini yazalım. X eksi 4 bölü eksi 5 eşittir. Ordinatı 2 olduğuna göre y eksi 2 bölü doğrultmanı 1 eşittir. Burası eksi 2. O halde z eksi eksi 2 olacağına göre artı 2 bölü doğrultmanı 2. O halde denklemi düzenleyelim. Bu eksiyi yukarıya dağıtalım. 4 eksi x bölü 5 eşittir. Y eksi 2 eşittir. Z artı 2 bölü 2 bizim doğrumuzun denklemidir arkadaşlar. Burada arkadaşlar doğrultman vektörleri ve üzerlerindeki bir nokta verilmiş ikililerimiz var. Bunların doğrularını yazmaya çalışalım. Bakın doğrultman vektörümüz 5, eksi 3, 1 olduğu 6, 0 ve 7 noktasından geçen doğrumuzu yazacağız. O halde x eksi 6 bölü 5 eşittir. Bakın 0, y eksi 0 olacağına göre 0 yazmayalım. Bölü eksi 3 eşittir. 7 olduğuna göre buradan z eksi 7 bölü 1 bölü 1 de yazmadık. Doğrumuzun denklemi bu şekilde olur. Alttaki doğrumuza bakalım arkadaşlar. Burada bakın doğrultman vektöründe bir tane 0 var. Bunu nasıl yazacağız ona bakalım. O halde x eksi 1 bölü 2 eşittir. Y noktamız eksi 5 olduğu için artı 5 bölü, bakın doğrultmanımızda ikinci bileşen 0'dı. 0. O halde burası da z eksi 4 bölü doğrultmamızın kodu da eksi 3. Bakın burada bölü 0 yazdık. Yani bir sayı sıfıra bölünmez. Bu yazılış burada yanlış. O halde şunu yapacağız böyle durumlarda. Yani doğrultman vektöründe herhangi biri sıfırsa arkadaşlar bunu şöyle yazacağız. Sıfır olmayanları öncelikle yazalım. X eksi 1 bölü 2 eşittir. Eksiyi dağıtalım. 4 eksi z bölü 3 virgül, sanki burada bir sayı varmış gibi bakacak olursak y eşittir eksi 5 şeklinde doğrumuzun denklemini yazabiliriz. Bu şu demek arkadaşlar. Y eşittir eksi 5 düzlemi üzerindedir bu doğru. Yani hatırlayacak olursanız Y düzlemimiz, X düzlemimiz, bir de Z düzlemimiz vardı. Y eşittir eksi 5 düzlemi. Buradaki X, O, Z düzlemi dik düzleme paralel hafif sol tarafta bir düzlemdir. Ve bu doğru üzerindeki bütün noktalarının ordinatı eksi 5'tir. Ve y eşittir eksi 5 düzlemine üzerinde bir doğrudur arkadaşlar. Ve bu doğru X, O, Z düzlemine paralel bir doğrudur. Üçüncüsüne bakalım arkadaşlar. Üçüncüde bakın burada da sıfırımız var. Yazacak olursak x eksi 3 bölü 0 eşittir y artı 2 bölü 1 eşittir z artı 1 bölü 1 olacaktır. Bunu düzenleyelim. Bu sıfırdan kurtulalım. O halde doğru denklemimiz. Bakın burada 1, 1 olduğuna göre bunu düzenleyebiliriz. Mesela y eksi z artı 1 virgül x eşittir 3 şeklinde de doğru denklemimiz yazılabilir arkadaşlar. Burada arkadaşlar dikkat edecek olursak 4 tane doğrumuz verilmiş ve bunların doğrultman vektörlerini bulmaya çalışalım. Çeşitli sorularda mesela doğru denklemleri verilecektir. Biz de onların doğrultman vektörünü bulmamız gerekir ki bulduktan sonra da işlemler yapabilelim. Bakalım arkadaşlar, doğrultman vektörü paydadaki yani alt taraftaki sayılarından oluşur diyebiliriz. Fakat bu bir eksik bir bilgi olur. Mesela burası 4, 2, 3. O zaman doğrultmanı 4, 2, 3'tür diyebilirsiniz arkadaşlar. Fakat bunu söyleyebilmek için x'in, y'nin ve z'nin katsayılarının eşit olması gerekir. Eğer üçü de eşitse paydadaki sayılar arkadaşlar doğrultman vektörünü verir. Alt tarafa bakacak olursak bakın x'in katsayısı eksi 1, y'ninki artı 1, z'ninki de 1. Yani burada bölü 1 var. O halde alt tarafın doğrultman olabilmesi için x'in katsayısını artı 1 yapmamız lazım. Yani her iki tarafı da eksiyle çarparsak bu doğrumuzun doğrultman vektörü eksi 5, 8, 1'dir. Üçüncüye bakalım arkadaşlar. Bu doğrunun doğrultman vektörüne bakalım. X'in katsayısı 1, y'ninki 2, z'ninki eksi 1. Bakın üçü de birbirine eşit değil. O halde bunları eşitlememiz gerekir. Ya buraya 2 ile bölmemiz lazım ya da her tarafı 2 ile çarpmamız lazım. İsterseniz 2 ile çarpabiliriz. Bakın burayı 2 ile çarptım. Alt tarafı da 2 ile çarptım. Buradan 2x geldi. 2'ye. Buranın da 2z olması için arkadaşlar ne yapmamız lazım? Eksi 2 ile çarpmam lazım burayı da. Ki çarpıp bölersem z'nin katsayısı buradan artı 2 olur. O halde alt taraf bunun doğrultman vektörü olması gerekir. 4, 3, eksi 14 bu üçüncü doğrumuzun doğrultman vektörüdür arkadaşlar. Alt tarafa bakacak olursak bakın burada x ve z virgül y eşittir 4 demiş. Demek ki buradan 0 gelecek. Burada z ve x bunları da eksiyle çarparsak eksi 6 virgül y'li tarafta 0 gelecek. Z'li taraftan da 5 diyecek olursak bu doğrumuzun doğrultman vektörü de eksi 6, 0 ve 5'tir. Örneğimizde bir doğru denklemimiz verilmiş. A noktası bu doğru denklemi üzerinde olduğuna göre K artı T kaçtır diye soruluyor. Doğru denklemler arkadaşlar bu şekilde verilebildiği gibi parametrik şekilde de verilebilir. Yani bunlar sonuçta orantıları aynı olduğuna göre eşittir A şeklinde yazacak olursak x artı 1 bölü 3 eşittir A olduğuna göre buradan x eşittir 3a eksi 1'dir. Aynı eşitliği y'ler için yazacak olursak yani y eşittir k çarpı a eksi 7'dir. Z için yazacak olursak burada t çarpı a eksi 3 de z'yi verecektir. Bu şekilde yazılmış, yani x, y, z'yi böyle ayrı ayrı yazdığınız zaman bir a parametresine bağlı yazdığınız takdirde arkadaşlar elde ettiğimiz bu denkleme doğrunun parametrik denklemi denir arkadaşlar. Sonuçta A noktası bu doğru üzerinde olduğuna göre bunun 5'e, bunun 1'e ve bunu da eksi 1'e eşitleyecek A değerini bulmamız gerekir. Yani bir tek A değerine karşılık bu nokta çıkıyormuş. Diğer A değerlerine, çünkü A burada bir reel sayıdır. A yerine başka reel sayılar yazarak doğru üzerindeki diğer noktaları bulabiliriz. Peki A noktasını bulmak için bu küçük A yerine ne yazmamız gerekir? Dikkat edin. Burada buraya bakacak olursak A eşittir 2. Demek ki A yerine 2 yazdığımız zaman bu nokta elde ediliyormuş. Demek ki diğer taraflarda da A yerine 2 yazarsak T'yi ve K'yı da rahatlıkla bulmuş oluruz arkadaşlar. Bu durumda 8, buradan K eşittir 4 gelir. Buraya bakacak olursak eksi 3, karşı tarafa atarsak artı 3, 2. O halde T'nin de 1 olması gerekir. Toplamları da 5 olarak bulunur arkadaşlar. Örneğimizde bakın parametrik olarak verilmiş bir doğrumuz verilmiş ve bu doğruyla diğer verilen doğru birbirlerine dik durumluymuş. Dik durumlu olması demek arkadaşlar, hatırlayacaksınız uzay geometride de Doğrultman vektörlerinin birbirlerine dik olduğu manasına gelir. Yani doğrultman vektörlerinin skaler çarpımı sıfırdır. Parametrik denklem olarak yazılmış doğrumuzu buraya yazacak olursak eşittir 2K, Y eşittir 4K eksi 1, Z eşittir 3K artı 5. Bu parametrik denklemi arkadaşlar şu formata getirebilirsiniz doğrultman vektörünü bulmak için veya buradaki K parametrelerinin önündeki katsayılar artı veya eksi olabilir. Önündeki katsayılar arkadaşlar bu doğrunun doğrultman vektörüdür. O halde bu doğrumuzun doğrultman vektörünü şöyle yazabiliriz. 2, 4 ve 3'tür. Şuradaki doğrunun doğrultman vektörüne bakalım. X'in, Y'nin ve Z'nin bakın katsayıları hepsi 1 olduğuna göre alt taraf bunların doğrultman vektörüdür. 9, 3 ve A. Şimdi bu doğrular birbirlerine dik durumlu olduklarına göre doğrultman vektörlerinin birbirine dik olması gerekir. Yani skaler çarpımlarının 0 olması gerekir. U ile V'nin skaler çarpımının 0 olması gerekir. 2 kere 9 18, 4 kere 3 12 artı 3A eşittir 0. 30 artı 3A eşittir 0 olduğuna göre A buradan eksi 10 olarak bulunur arkadaşlar. Örneğimizde iki tane doğrumuz verilmiş. Bu doğrular birbirlerine paralel olduğuna göre P ile K'nın toplamı nedir diye soruluyor. İki vektör birbirine paralelse arkadaşlar doğrultman vektörleri de birbirine paraleldir. O halde doğrultman vektörlerini yazalım. X, Y, Z'nin katsayılarına dikkat edelim. Hepsi 1 olduğuna göre birinci doğrumuzun doğrultmanı 3, P ve 2'dir. İkinci doğrumuzun doğrultmanı 9, 3 ve K'dır. Bunlar birbirlerine paralel. Başka bir ifadeyle bu vektörlerin birini diğeri cinsinden yazabiliyoruz. Yani birini bir reel sayıyla çarptığınız zaman diğerini elde edeceksiniz. Dikkat ederseniz burada 3 ve 9 var. Yani ben U vektörünü 3 ile çarparsam V vektörünü elde ederim. O halde ben bunu 3 ile çarpıp hep buna eşitleyebiliriz. Ya da V'yi 3'e bölersek U'yu elde ederiz. O halde P'nin 1 olması gerekir. Bakın 3'te 1'e 2, 3 katı olacağına göre K'nın da 6 olması gerekir. Buradan P 1, K da 6 olduğuna göre toplarsanız cevap 7 olarak bulunur arkadaşlar. Uzayda bir noktanın doğruya olan uzaklığı nasıl bulunur arkadaşlar? Bu biraz uzun bir süreç. Bize D doğrumuzun denklemini verdiklerini ve bir tane de B noktasının koordinatlarını verdiklerini düşünelim. Yani D doğrusunun denklemini biliyoruz, doğrultmanını biliyoruz ve bir B noktasının koordinatlarını biliyoruz ve bu B noktasının doğruya olan uzaklığını bulmaya çalışıyoruz. Bunu bulabilmek için arkadaşlar yapılacak yöntemi Anlatayım. Sonuçta D doğrusunu bildiğimize göre bu D doğrusu üzerinden herhangi bir A noktasını hesaplayabiliriz. Yani D doğrusu üzerinden rastgele bir nokta buluyoruz. Sonuçta bu A noktasını biliyoruz. B'nin de koordinatlarını bildiğimize göre buradaki AB vektörünü yazabiliriz. AB vektörünü yazdık. Doğrumuzun doğrultman vektörü U'yu da biliyoruz. O halde biz bu iki vektör arasındaki açının kosinüsünü hesaplayabiliriz. Yani sinüsünü de hesaplayabiliriz. Yani kosinüsünü bulabildiğimize göre sinüsünü de bulabiliriz. O halde buradan sinüs alfayı hesaplarsak arkadaşlar AB vektörünün boyunu biliyoruz. Çünkü A noktası ve B noktası belli. Burada H buradan arkadaşlar dikkat edecek olursak AB vektörünün boyuyla sinüs alfayı çarparsanız B noktasının D doğrusuna olan uzaklığını bulmuş olursunuz arkadaşlar. Örneğimizde bir D doğrumuz ve bir B noktamız verilmiş. B noktasının bu D doğrusuna olan uzaklığı soruluyor. Doğrumuzu parametrik olarak yazarsak eşittir K diyeceğiz arkadaşlar buraya. Y eşittir 2K artı 12, Z eşittir 5. Bu doğru üzerinde herhangi bir nokta alalım. Bunun için K yerine eksi 2 yazalım. Eksi 2 yazarsak A noktamız 2. Buraya eksi 2 yazdığımıza göre dikkat edin 8 ve 5 olması gerekir. B noktamızda 2, 8 ve 1'di. Bakın eşit gibi geldi. Buradan AB vektörüne bakalım. Çıkartırsak 0, 0 ve 4 vektörüdür. U vektörümüze bakacak olursak bu da dikkat edin katsayılarını yazacağız. Eksi 1, 2 ve 0. Bu iki vektör arasındaki açının kosinüs değerini hesaplamamız lazım. O halde kos alfa eşittir. A vektörü ile U vektörünü skaler çarpacağız ve boylarına böleceğiz. Dikkat ederseniz birinci bileşenden 0, 2'den 0 ve 3'ten de 0 geleceğine göre 0 dersek paydanın ne olduğu burada önemli değil artık. U vektörün boylarını böldüğümüze göre 0 çıktı. Demek ki bu iki vektör arasındaki açı 90 dereceymiş arkadaşlar. Yani biz k yerine eksi 2 yazarak bir baktık ki A noktasını burada hesaplıyorduk. Yani rastgele bir yerde hesaplayacaktık. Fakat A noktası tam B'nin D doğrusu üzerine iz düşüm noktası karşımıza geldi. Bu durumda arkadaşlar cos alfa 90 olduğuna göre sinüs 90 eşittir 1'dir. AB'nin boyu, buraya dikkat edin, 4 birim. Sinüs 90'da 1 olduğuna göre h buradan 4 olarak Bulunur arkadaşlar. Burada K yerine eksi 2 yazdığımızda tam B'nin simetriği karşımıza geldiği için işlemler burada kolay oldu. Siz arzu ederseniz burada K yerine farklı herhangi bir sayı yazarak da işlemleri tekrar edebilirsiniz arkadaşlar.